Bakalım ikinci testte bizi neler bekliyor? Moment yani torkla ilgili hangileri doğru? Moment tork vektöreldir. Doğru. Moment alırken kuvvet uzaklığı birbirine dik olması gerekir. Doğru. Dönme noktasında uygulanan bir kuvvetin momenti sıfırdır. Doğru. Dolayısıyla hepsi doğru olmuş oldu. Tamam. Şurada şunu söyleyebilirsin. Yani dik olmalı, dik olmasa da olur. Tamam da moment alırken dikleştirip de alıyorsun. Sinüsünü ya da kosinüsü alarak yapıyorsun. Tamam mı? Orada o cümleyi de söylemiş olalım. Yatay düzlemde eşit büyüklük falan falan. O'ya göre moment, tork. 3 kere 1 3. Bu tarafa doğru bu 3 dönecek. 2 kere 2 bu tarafa doğru 4 dönecek. 1 kere 3 3 dönecek. O zaman ne dersin? L'ninki büyük, K ve M eşit deriz. Doğru mu? Doğru. Geldim buraya. Bakalım burada ne varmış? Yatay düzlemde bulunan eşit bölmeli çubuğa 3 kuvvet etki ediyor. O noktasındaki bileşke moment nedir diye soruyor. Bakın 2 kere 1 2. 1 kere 1 gördünüz mü? Bu da bu tarafa doğru. 1 kere 2. Bu 2, bu 1. Şimdi 2, 1 daha 3. 2 buraya. O zaman bu tarafa doğru bir tane FA yapacaktır. Geçiyorum. Yatay düzlemde D uzunluğundaki çubuğa F kuvveti uygulanıyor. O noktasına göre tork değeri hangileridir? Biliyoruz ki kuvveti uzatıp dik çıkabiliyorum. F çarpı A. Ya da F'i parçasına ayırırsın. Şurası F sin alfa çarpı D. Ama F D değil. F D değil. Bu kadar. Yani iki tane tork alma yöntemi var zaten. Ya parçasını ayıracaktın ya da kuvveti uzatıp dik çekecektin. Bu kadar. Cevap 2 ve 3 olmuş oldu. Geldim 5 numaralı soruya. Eşit şiddetteki 4 kuvvet, bakın kuvvetler eşit diyor. Yatay düzlemdeki O'ya göre mençe uygulanıyor. Tamam. Hangileri doğru? Şimdi şunu gördünüz mü? F1. Bunun torku bir defa 0. F3'ün parçaları var. F4'ün parçaları var. Şu parçalar alfalardan dolayı eşit olduğu için de eşit. 3 ve 4 eşit. İkisi de bu tarafı çeviriyor çünkü. 3 ve 4 eşit. 1'inki 0. O da güzel. 2 ile 4'e bakalım şimdi. 2 ile 4'te fark var. Bunun parçası mesela bu 10 ya. Bu 8 yapar. Ama bu 10. Bunun buraya torku ötekinden daha büyük olacaktır. Tork 2'nin değeri tork 4'ten büyük olacaktır. Ne oldu? 5'in cevabı hepsi oldu.
6 numaralı soru. Çok fazla sinüsleri falan vermiyorum. Artık bunları ezberinizdedir diye. Yatay düzlemde, düşeyde durmuyor, masa üzerinde bu. Homojen çubuk, kütle merkezi ortada. Menteşelenmiş kütle merkezi. Yani buraların her bir değeri aynı olacak. F1, F2 kuvvetin O'ya göre torkları eşit. Nedir tork? Bunun parçasını ayırdık. Bana bu lazım. F1 çarpı cos 30 çarpı x. Cos 30 çarpı x. Neye eşit? Bakın. Buna değil şuna eşit. Çünkü döndüren bu değil mi? F2 çarpı cos 60. F2 çarpı kosinüs 60 çarpı x eşit. X'ler zaten birbirini götürür. Cos 60, cos 30 değerlerini yerine koymanız gerekmekte. Kosinüs 30'un değeri kök 3 bölü 2 çarpı F1. Öte yandan 1 bölü 2 çarpı F2. Bunlar gitti. F1 bölü 2 1 bölü kök 3 ya da kök 3 bölü 3 olur. Doğru. Ekstra bir şey yok buralarda. Sayfa düzenindeki 3 kuvvetin O'ya göre momentlerin büyüklükleri sormuş. Tamam. Bakın. Bunun büyüklüğü 2. Dik mesafe 2. 2 kere 2 4. F3'e bakalım. Parçalarını ayırabilirim ama ayırmayacağım. Kuvveti uzatıyorum. Dik çıkıyorum. Dik mesafe kök 2. Kuvvet de kök 2'de. Kök 2 ile kök 2 çarparsanız ne ederiz? 2. Parçasını ayırma gereği duymadım. Ama bunu da ayıracağım. Çünkü bu acayip duruyor. Buradaki dik mesafeyi bulamazsınız bakın. Şu dik mesafeyi bulamayacaksınız. O yüzden parçasını ayırıyorum. Şu parça 0. Bu lazım. 1 kere 2. Bu da 2 oldu. O halde F1 tork 1 büyük, tork 2 ve tork 3 eşit olacak. Tork 1 büyük, tork 2, tork 3 eşit. Tamamdır. Yatay düzlemdeki 4 kuvvetin O'ya göre torklar arasındaki ilişkiyi sormuş. Hemen görüyorum. Bu 0. Yani tork 1, 0. 1 kere 1. Kuvvet bu da uzaklık 1, 1. Kök 2, kök 2 gördünüz mü? Kök kökü 2. Bunun da parçasını ayırıyorum. Burası biraz önemli. Dikkat et. Parçasını ayırdım bunu. Bazen parçasını ayırdığım her iki parçanın da torku olabilir. Burada olduğu gibi. Bak şimdi. Şu 2. Kuvveti uzat, dik çık. 2 kere 1 gördün mü? Bu tarafa doğru 2.
Şöyle. Şuna bakıyorum. Kuvveti uzat, dik çık. Kuvvet 1, uzaklık 3. 1 kere 3, 3. Kendisi 3 bu yana, 2 bu yana, ne kaldı? 1. Yani tork 2'nin değeri 1. Tork 4 2 idi zaten. Tork 4 2 idi. Tork 3'ün değeri de 1'di. O halde sıralaması 4 büyük 3 ile 2 eşit. 4 büyük 3 2 eşit 1 daha küçük. Tamamdır. Geldim 9 numaralı soruya. Yatay düzlemde ağırlık merkezi etrafında dönebilen eşkenar üçgen bir levhaya kuvvetler uygulanmış. Nasıl olur diye soruyor. Evet, burası A ise burası 2A. Buraları hatırlıyorsunuz. Eşkenar üçgen. Kuvveti uzat, dik çık. 2 kere 1, 2. Kuvveti uzat, dik çık. Eşkenar üçgen olduğu için güzel bir şey buralarda A olur. F kere 1 bu tarafa doğru 1. Kuvveti uzat, dik çık. Bu da A olacaktır. Eşkenar üçgende olduğu için. 3 kere 1, 3. 3, 4, 6. Artı yönde o zaman değil mi? 6 olacaktır. Kaç FA'dır? 6'dır. Hem de artı yönde. Tamam. 9 numaralı soruydu bu. Evet. 10 numaralı soru. Yatay düzlemde O menteşelenmiş, dönemiş. Tork noktasını burası. F1, F3 uygun. Bileşke moment. Bununki 0 gördün mü? Gitti. Kuvveti uzat, dik çık. 3 kere 1 bu tarafa doğru 3. Kuvveti uzat, dik çık. Gördünüz mü? 2 kere 1. Şurası D ise burada D, gördün mü? 2 kere 1, 2. 3 bu yana, 2 bu yana oldu sana 1. Hangi yöne 1? Artı yöne 1. Oy, bu biraz iyi bir şey değil mi? Yatay düzlemde çembersel şekilde F1, F2 kuvvetleri şekilde gibi uygulanmış. Bu kuvvetlerin O'ya göre momentlerini soruyor. Şimdi bakın şuralar R, R, F, bu da R kadardır. Büyüklük anlamında söylüyorum. Burası verilmiş mi? 90 olması lazımdı. R, R, R kök 2 burası. Büyüklük anlamında. Burası R, burası R. O zaman bu da R kök 3. Yani kuvvetlerin büyüklüklerini geometri kullanaraktan buldum. Yeter mi? Tabii ki yetmez. Bir de ne yapmam gerekiyor? Dik uzaklıklar. Dik uzaklık burası. R, R, burası R kök 3 bölü 2 hatırladınız mı? Yani F3'ü şöyle yazacağız. Tork 3'ü. R kadar bir kuvvet diyelim ki büyüklüğünde. Burada ne olur? R kök 3 bölü 2. Burası da şurasıdır. Doğru mu? Dikkat edin. R, R. O zaman şurası R kök 2. Bunlar bu eşit. Burası 3 parça birbirine eşit oluyordu dik olduğunda. Tork 1'i yazıyorum. Tork 1'i.
R kök 2 zaten kuvvet var. Büyüklük de R kök 2'nin yarısı. R kök 2'nin yarısı. Kök 2 kök 2 burada sadece R kare kaldı. Gelelim tork 2'ye. Şu mesafeyi nasıl bulacağız? Bu 90 derece 60, 30. 30'un karşısında hipotenüsün yarısı. Burası R, burası R bölü 2. O halde tork 3 ile R kök 3 çarpı R bölü 2. Şimdi bu sayı yok. 1. Kök 3 bölü 2, kök 3 bölü 2. Gördünüz mü? Yani tork 3 ve tork 2'lerin değeri aynı olacak. Kök 3 bölü 2, kök 3 1.7 yaklaşık. 2'ye bölü 0.85. Bu daha büyük. Hani böyle sanki bu büyük ya böyle ama mesafe küçük. Küçük ama mesafe büyük. Bu ideal olanıymış. O halde tork 1 büyük, tork 2, tork 3 eşit ve ondan daha küçük olacak. Bence bu güzel bir soruydu. Bir kez bir kez daha çevir. Burada bir şeyler öğreneceğine inanıyorum. Tamam. Ve geldik test 3'e geçelim.